Evet dostlarım, herkese merhabalar. Acil Yayınları'nın Matematiğin İlacı AYT Soru Bankası'nda parabol ünite testlerini çözeceğiz. Birinci ünite testinin birinci sorusuyla başlayalım. Fx eşittir x kare eksi 6x artı 15 fonksiyonunun alabileceği en küçük değer kaçtır diyor. Bir fonksiyonun eğer reel sayılardan reel sayılara tanımlanmışsa o fonksiyonun alabileceği en küçük değer nedir? Tepe noktasının ordinatıdır. Yani benim tepe noktasının ordinatını, k sayısını bulmam gerekiyor. Bunun için önce tepe noktasını bulup daha sonra işte eksi b bölü 2a formülünden tepe noktasını bulup o bulduğum noktayı gidip x yerine yazabilirim. Bu bir evet çözüm yöntemi. Ama ben verilen ifadeyi tam kareye tamamlayarak da alabileceği en küçük değeri çok kolay bir şekilde ne yapabilirim? Bulabilirim. Yani ne yapıyorum? Verilen ifadeyi arkadaşlar şuradaki eksi 6'nın yarısını düşünerek, eksi 6'nın yarısı nedir? Eksi 3'tür. Bu sanki x eksi 3'ün karesinin açılımıymış gibi düşünerek ne yapıyoruz? Aslında bir benzerini, bir eşitini yazıyoruz. Hadi yazalım. Şimdi x eksi 3'ün karesi diye yazarsam buradaki eksi 3 nereden geldi? Eksi 6'nın yarısı. Ne olacak? Bakın açın bunu. Birincinin karesi x kare. Var mı? Var. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Birinci ile ikinci çarpımının iki katı eksi 3x, iki katı eksi 6x var mı? Var. Şimdi bir de ikincinin karesi 9. Ama burada 15 yazıyor hocam. İşte buradan 9 geldi. 15'e tamamlamak için ne yapıyoruz? Bunun yanına bir 6 sayısı ekliyoruz. Tamam. Yani ha ben fonksiyonu yukarıdaki gibi yazmışım, ha ben aşağıdaki gibi yazmışım. Hatta bunu buraya çevirmek inanılmaz güzel sonuçlara yol açıyor. Nasıl? Mesela direkt tepe noktasını buluyorsunuz. Bakın x eksi 3'ü 0 yapan nokta, yani x eşittir 3 apsisli nokta bizim r'miz oluyor. Buradan r'yi ne buluyoruz mesela? 3 buluyoruz. Hatta x yerine 0 yazdığımızda bakın geriye ne kalıyor? Özür dilerim. X yerine 3 yazdığımızda, yani r'yi yazdığımızda görüntünün k olması lazım. Demek ki bakın buradaki 6 sayısı da otomatik k oluyor. Yani bu fonksiyonun tepe noktası aslında ne olmuş oluyor? 3'e 6 olmuş oluyor. Fonksiyona dikkat ettiğinizde kolların yukarı çizilmesi gerekiyor. Çünkü x karenin katsayısı pozitif. Bakın en minimum noktasını tepe noktasında alır. Yani 3,6 noktasında alır. Dolayısıyla alacağı maksimum değer hangi nokta olacaktır? 6 ordinatlı nokta olacaktır. İkinci soruyla devam edelim. Fx eşittir x kare artı 2x artı 8 parabolün tepe noktasının koordinatlarının toplamı kaçtır? Ne yapıyoruz? Bakın birinci soruda anlattığım mantıkla bunu tam kareye çeviriyoruz. Yani x kare artı 2x artı 8'i ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu ortadakinin yarısını düşünerek 2'nin yarısı ne yapar? 1. Sanki bu x artı 1'in parantez karesinin açılımıymış gibi düşünerek Buna eşit olan bir ifade yazacağız. Şimdi x artı 1'in karesini açarsak x kare artı 2x artı 1 gelir. Çünkü ikincinin karesi nedir? Bakın 1'in karesinden 1. Ben o zaman bunun yanına 7 eklemeliyim ki böylece yukarıdaki ifade ile aşağıdaki ifade birbirinin neyi olsun? Aynısı olsun. Bakın isterseniz açın. Yukarıdaki ifadenin aynısı olabileceğini görürsünüz. Nasıl yaptım bunu? Şu ortadakinin yarısını düşünün. Tamam mı arkadaşlar? 2x'in yarısı ne yapar? 1x yapar. Sanki bu x artı 1'in karesinin açılımıymış. Tam kare açılımı diyoruz biz buna. Bunun yine birinci soruda da anlattığım gibi inanılmaz sonuçları var. Çünkü şurayı 0 yapan nokta R oluyor. Şuradaki sabit sayı da K oluyor. Yani tepe noktasını otomatik buluyoruz. Yani tepe noktası bunun eksi 1,7 noktası oluyor. Tepe noktasının koordinatlarını topladığımda da yani eksi 1 ile 7'yi topladığımda da 6 sayısını bulmuş oluyorum. Evet dostlarım 3. sorudayız. Diyor ki şekilde ax kare artı bx artı c fonksiyonu grafiği verilmiştir. Buna göre fx fonksiyonunun tepe noktasının ordinatı kaçtır? Şimdi fonksiyonun grafiğine baktığımızda x ekseni eksi 1 ve 7 noktalarında kesiyor. Bunu görür görmez demek ki bu fonksiyon madem eksi 1 noktasında kesiyor, demek ki bunun x artı 1 gibi bir çarpanı var. Madem 7 noktasında kesiyor, demek ki bunun x eksi 7 gibi bir çarpanı var. Ki biz burayı 0 eşitlediğimizde bakın eksi 1, burayı 0 eşitlediğimizde 7 sayılarını bulmuş oluyoruz. Yani x ekseni kestiği noktalar direkt zaten çarpanları hakkında bilgi veriyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi başına da a koyalım. Çünkü baş katsayıyı bilmiyoruz. Bu işte parabol ne kadar dar, ne kadar geniş, yukarı mı bakıyor, aşağıya mı bakıyor bunu bilmiyoruz. O yüzden o a'yı yazmak zorundayız ve bulmak zorundayız. O a'yı bulurken de mesela y ekseni kestiği noktadan faydalanabiliriz. Çünkü y eksenini bakın x yerine 0 yazdığımızda y eksenini eksi 4'te kesiyormuş. Hatta eksi 14'te pardon kesiyormuş. Eksi 14 dediğimiz ifade y ifadesi, 0 ifadesi de o işte eksi 14'ü görüntü alan noktadır değil mi? Ayrıca bu nokta y ekseni üzerinde olduğu için x'e 0 olmak zorundadır. Yani ben her x gördüğüm yere 0 yazıp y gördüğüm yere de ne yapmalıyım? Eksi 14 yazmalıyım. Böylece eksi 14 eşittir. Ne olacaktır? A çarpı 1 çarpı eksi 7. Böylece a sayısı buradan 2 olarak karşımıza çıkacaktır. Zaten bakın pozitif çıktı. Kolların yukarı olduğunu da buradan görebilirsiniz. Yani benim ifadem aslında 2 çarpı x artı 1 çarpı x eksi 7 şeklindeymiş. İsterseniz bunu açabiliriz ama gerek yok şu an bu soru için. Neden gerek yok? Çünkü son cümleyi okuyun bakın. Diyor ki buna göre diyor, tepe noktasının ordinatı kaçtır? Arkadaşlar tepe noktası köklerin tam ortasındaki sayıdır. Tepe noktasının apsisi. Yani 7 ile eksi 1 toplayıp 6 2'ye bölelim. Tepe noktasının apsisini kaç bulacağız? 3. Bu 3'ün görüntüsü olan sayı da tepe noktasının neyi olacak? Ordinatı olacak. Görüntüsü demek yani x yerine 3 yazacağız. Burada her x gördüğüm yere 3 yazarak 3'ün gittiği görüntüyü yani y'yi bulabilirim. Hadi yazalım. 2 çarpı 4 çarpı ne olacaktır? Eksi 4. 4 çarpı 4 16. 2 ile çarparsak eksi 32 tepe noktasının ordinatı olacaktır deyip Adana'yı işaretleyebiliriz. Evet, dördüncü sorudayız. Yine bir parabol verilmiş bize. Bu parabol x eksenine teğet geçmiş. Hangi noktadaki teğet geçmiş? Demek eksi 2 noktasında. Demek ki bu çift katlı bir ifade. Yani tam kare ifade. Bunun deltası 0. Hatta kökü de ne? Eksi 2. Böylece ben bunun denklemini x artı 2'nin karesi şeklinde yazabilirim. Değil mi? Bu arada niye böyle yazdım? Bakın x artı 2 yazdım. Çünkü x artı 2'yi 0'a eşitlediğinizde çıkan sayı eksi 2. Bakın eksi 2'nin kök olduğunu görebiliyoruz. Niye karesi yazdım? Çünkü çift katlı. Ayrıca bu bir parabol ifadesi olacak. Böylece başına a'yı güzelce yazıyoruz. Çünkü bu a parabolün ne kadar dar ne kadar geniş, yukarı mı bakıyor aşağıya mı bakıyor bunu gösteriyor. Buradaki k sayısı 0 çünkü tepe noktası eksi 2'ye 0 arkadaşlar. Şöyle güzelce yazalım. Eksi 2'ye 0. O yüzden herhangi bir sayı buraya ne yapmıyorum? Eklemiyorum. Bu sadece böyle kalıyor. Zaten tam kare olması lazım. Delta'nın 0 olması lazım ki x eksenine ne geçsin? Teğet geçsin, değil mi? Hepsinin basit bir mantığı var arkadaşlar. Şimdi bundan sonra mesela ben a'yı bulmam lazım. Bakın şuradaki noktadan yararlanacağım. Yani 0'a 8 noktasından. Yani x yerine 0 vereceğim. Y'yi 8'e eşitleyeceğim. Y gördüğüm yere 8. X gördüğüm yere ne yazacağım arkadaşlar? 0 yazacağım. Böylece 4a eşittir 8. A sayısı ne gelecektir? 2. Ben böylece de neyi bulmuş olacağım? Tabii ki verilen ifadenin kuralını. Açalım bunu. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı, ikincinin karesi. Bir de başında 2 var. Böylece 2x kare artı 8x artı 4 kere 2 ne yapar? 8 yapar. Böylece tabii ki neyi? Y eşittir 2x kare artı 8x artı 8 ifadesiyle hem a'yı hem b'yi hem de c'yi bulmuş olacağım. 8, 8, 16, 2 daha a artı b artı c toplamı 18 olacaktır. Evet dostlarım 5. sorudayız. X eksi 1'in mutlağının 4'ten küçük olduğunu söylemiş. Bunu görür görmez ne diyeceğiz? Eksi 4 ile x eksi 1 artı 4 arasındadır diyeceğiz. Her tarafa 1 ekleyelim. O zaman x eksi 3 ile kim arasındadır? 5 arasındadır diyeceğiz. Yani biz tanım kümesini eksi 3 5 açık aralığı olarak alacağız. Bu cepte dursun. Hatta ben şunu şöyle alayım, şu tarafa kaldırayım. Bu cepte dursun. Bunu unutma Alper deyim. Şimdi bana fx eşittir x kare eksi 4x artı 7 parabolü vermiş. X kare eksi 4x artı 7 parabolü. Hatta bu parabolü düzenleyeyim arkadaşlar. Ortadakinin yarısını düşünün. X eksi 2. X eksi 2'nin karesini açtığınızı varsayın. Bunu önceki sorularda ayrıntılı bir şekilde anlattım. Tam kare açılımı yapıyoruz. Eksi 2'nin karesi. Bakın açarsak x kare eksi 4x artı 4 gelir. Hocam ama burada 7 yazıyor. O zaman oğlum ekle 3'ü. Al sana Y eşittir x kare eksi 4x artı 7. Onun aynısı y eşittir x eksi 2'nin karesi artı 3. Niye böyle yazıyoruz? Böylece tepe noktasını kolay bir şekilde bulabiliyoruz. X eksi 2'yi 0 yapan sayı 2'dir. Öylece tepe noktasının neyini bulmuş oluyoruz? Apsisini bulmuş oluyoruz. Buradaki 3 sayısı da tepe noktasının neyi olmuş oluyor? Ordinatı olmuş oluyor. Yani direkt tepe noktasını işte eksi b bölü 2a kaldır götür yerine yaz. 2 saat bunlarla uğraşmayın. Tam kareyi tamamlayın. Tepe noktasını otomatik olarak bulmuş oluyorsunuz. Tamam dostlarım. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Çizmeye kalkışacağız. Hadi çizmeye kalkışalım. Yani şöyle bir neyim var? Grafiğim var. İşte şurada bir y eksenim var. Burada bir x eksenim var. Tepe noktam 2'ye 3. Şurada 1 var. Şurada 2 var. Burada 1, 2, 3 var değil mi? Şimdi 2'ye 3'ü işaretleyeyim. Tepe noktası şurası olacak. Parabol gelecek. X karenin katsayısı 1 olduğu için a'mız 0'dan büyük. Kollarımız yukarı olacak. Hatta x yerine 0 verdiğimizde de y'yi kaçta kesmesi lazım? Y'yi x yerine 0 verin. Bakın y'yi 7'de kesmesi gerekiyor. Şöyle gelecek değil mi? Şöyle geliyor. Y'yi 7'de kesiyor. Sonra tekrar yukarı çıkıyor. Burada mesela kaç var? 7 var. İşte tepe noktası da kaçtı? 2'ye 3'tü. 7 biraz yakın oldu ama kusura bakmayın arkadaşlar. Tamam. Ama kesinlikle x 0'dayken y 7'den geçer. Tepe noktası da 2'ye 3 olur. Tamam. Şimdi ama bu reel sayılardan reel sayılara doğru çizilirse böyle olur değil mi? Bir tane arkadaşımız çıktı dedi ki hocam yukarıdaki eşitsizliği boşuna mı verdi? Hayır tabii ki. Biz eksi 3 ile 5 aralığındaki görüntüye bakacağız. Yani önce bir eksi 3 noktasının görüntüsünü bulacağız. Şurada mesela bir tane eksi 3 noktası var. Bir de 5 noktası var. Önce x yerine ne yazacağız? Eksi 3 yazacağız. X yerine eksi 3 yazdığımızda eksi 3 ile eksi 2'nin toplamı eksi 5 karesi 25. 3 eklersek 28. Demek ki eksi 3 nereden geçecek? 28 noktasından geçecek. Bir de x yerine 5 yazalım arkadaşlar. Y ne olur? 5 eksi 2. O da ne yapar? 3 yapar. 3'ün karesi 9. 3 eklersek 9, 12. Bir de y kaç, 5 noktası kaçta geçecek? 12 noktasından geçecek. Şurasının 5 olduğunu düşünün. 5 noktası kaçtan geçecek? 12'den geçecek. Tabi bunların içleri boş olacak arkadaşlar. Çünkü eşitlik yok. Ona dikkat ediniz. Yani benim şurada mesela çizdiğim parabol benim aslında asıl parabolüm olmuş olacak. Mesela diğer kırmızı tarafı silersem alın size. Tamam onlar düz gelmedi kusura bakmayın ama parabolün nasıl çizildiğini görmüş olduk. Hangi aralıkta? Eksi 3,5 aralığında çizildiğini gördük. Bu parabolün alabileceği minimum değer 3. Bakın maksimum değer 27, 28 değil de 28'den küçük bir tam sayı, mesela tam sayı olarak sorsa 27 olacak. Tamam. Hatta bunun görüntü kümesini sorsalardı ne diyecektik? 3 kapalı 27, özür dilerim 28 açık aralığı diyecektik eğer görüntü kümesini sorsalardı. Tamam dostlarım.
Ama bana ne soruyor? Bu fonksiyon alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Alabileceği değerler soruluyor. Kimle kim arasında? 3 ile 28 arasındaki tam sayı değerleri soruluyor. Böylece 28'den 3 çıkarırsak toplam 25 tane tam sayı değeri vardır deyip Bursa'yı işaretleyeceğiz. Evet dostlarım, 6. sorudayız. Bir tane tepe noktası belli olan y ekseni de 13'te kesen bir parabol verilmiş. Bu parabolün denklemini yazmak kadar çocuk oyuncağı bir şey yok değil mi? Neydi parabol denklemi? A çarpı x eksi r'nin karesi artı k, tepe noktası biliniyorsa. O yüzden y eşittir a çarpı x eksi 2'nin karesi. Çünkü apsis 2, ordinatta 1. O yüzden k yerine de ne yazacağım? 1. Bakın r yerine 2 yazıyorum. K yerine 1 yazıyorum. Böylece parabolüm a hariç düzenlenmiş oldu. Bu a'yı nasıl bulacağım? Onu da şuradaki noktadan yararlanarak. Şu nokta 0'a 13 noktası biliyoruz ki. Yani x yerine 0 yazdığımızda y'nin kaç çıkması lazım? 13 çıkması lazım. Yani y yerine 13 yazıyoruz. X yerine de 0 yazıyoruz. Böylece eksi 2'nin karesi artı 1 şeklinde yazılıyor. Önce çarpma yapılır. Bakın burası 4a yapar. 1'i bu tarafa attık. 4a eşittir 12. A sayısı kaç çıkar? 3. Şimdi benim demek ki parabolüm 3 çarpı x eksi 2'nin karesi artı 1 şeklinde güzelce yazılıyor. Benden de f5 isteniyor. Yani x yerine 5 yazacağım. X yerine 5 yazarsam 3 çarpı 5 eksi 2'nin karesi artı 1. 5 eksi 2'nin karesi 3. 3'ün karesi 9. 3 ile çarptık 27. 1 ekledik. Doğru cevabımız 28 Denizli olacaktır. 28. sorudayız. Şekilde y eşittir fx parabolünün grafiği verilmiştir. F eksi 1 eksi f1 eşittir 16 olduğuna göre f2 değeri kaçtır deniyor. Şimdi f eksi 1 ile f1 arasındaki fark 16'ymış. Şimdi arkadaşlar eksi 1'in görüntüsü bakın şurada bir sayı değil mi? Eksi 1'in görüntüsü şurada bir sayı. Diyor ki aslında f eksi 1 ile f1. F1 de şurada bir sayı. Şurada bir sayı. Bakın f1 nerede? Şurada. Şimdi bu ikisinin arasındaki fark şuradaki mesafe yani. Kaçmış? 16'ymış değil mi? Şimdi ben o zaman kökler belli değil mi? Belli. Ben ne yapayım? İsterseniz şunu yapayım. Diyeyim ki y eşittir a çarpı. Madem köklerden birisi eksi 3, o zaman ben bunu x artı 3 diye yazayım. Madem köklerden birisi 7, o zaman ben bunu eksi 7 diye yazayım. Çünkü x artı 3'ü 0'a eşitti. X eşittir eksi 3, x eksi 7'yi 0 eşittir, x eşittir 7. Böylece köklerimi elde etmiş olurum. Şimdi f eksi 1 soruda verilmemiş ama ben x yerine eksi 1 yazarak bulabilirim. Böylece eksi 1 çarpı a çarpı eksi 1 yazarsam eksi 1 artı 3 2 çarpı eksi 1 eksi 7 eksi 8. Böylece f1 ifadesine çıkacaktır. Eksi 16a çıkacaktır. F1 yazarsam ne olur? X yerine 1 yazarsam a çarpı 4 çarpı eksi 6'dan, eksi 6'dan. Çünkü 1 eksi 7 eksi 6 yapar. Burası da eksi 24a olur. Çıkarayım. Eksi 16a'dan eksi 24a'yı çıkarayım ve kaça eşitleyeyim? 16'ya. Böylece eksi 16 artı 24 ne yapar? 8a eşittir 16. Buradan da a değeri kaç bulunur? 2 bulunur. Süper. Şimdi a değeri 2 ise o zaman demek ki benim fonksiyonum 2 çarpı x artı 3 çarpı x eksi 7 diye yazılır. F2 değeri soruluyor. X yerine 2 yazacağız. 2 çarpı 2 artı 3 5. 2 eksi 7 eksi 5. Eksi 25 2 ile çarparsak eksi 50 Denizli doğru cevabımız olacak. Evet, 8. sorudayız. Bir tane dik yamuk verilmiş. AD'nin BC'ye paralel olduğu söylenmiş. A noktası eksi 2'ye 0 noktası, B noktası da 3'e 0 noktasıymış. Yani şurası 2 birim, burası da 3 birim. AB uzaklığı toplamda 5 birim oluyor. Şimdi parabolün denklemi de verilmiş. Neymiş? Eksi x kare artı 16. Yani o zaman y eksenini hangi noktada kesecek? 16 noktasında kesecek. Değil mi? 0 verdiğimizde 16 olacak. Hatta burayı 0 eşitlediğimizde x kare eşittir 16. Karesi 16 olan iki tane sayı vardır. Birisi 4, diğeri eksi 4. Yani köklerden birisi ne olacaktır? Eksi 4 olacaktır. Diğeri ne olacaktır? Artı 4 olacaktır. Şimdi yamuğun alanı istenmiş. Yamuğun alanı demek ne demektir? Üst taban artı alt taban çarpı yükseklik bölü 2. Şimdi bakın şuradaki tabanımızı bulacağız. O da eksi 2'nin görüntüsü olan sayı. X yerine eksi 2 yazacağız fonksiyonda. Yazalım. Eksi 2'nin karesini eksiyle çarpacağız. Bir de ne ekleyeceğiz? 16 ekleyeceğiz. Eksi 2'nin karesi 4. Eksi ekledik. Eksi 4. Eksi 4 artı 16 daha 12 olacak. Demek ki şu uzaklık 12 uzaklığı olacak. Aynı şekilde üst tabanı bulacağız. Bu da 3'ün görüntüsü olan sayı. Yani 3'ün karesini alacağız. Sonra eksi ekleyeceğiz. Sonra 16 ekleyeceğiz. Değil mi? 3'ün karesi 9. Eksi 9 artı 16. Böylece ne çıkacak burası? 7. Üst tabanda kaç çıkacak? 7. Böylece yamuğun alanı YA, üst taban 7, alt taban 12 çarpı yükseklik. Yükseklik bakın şurası. Yani 2 ile 3, eksi 2 ile 3 arasındaki mesafe 5 bölü 2. Cevabımız da 19 çarpı 5 bölü 2 olacak. 19'da 5'i çarpalım. Kaç yapar? 9 kere 5 45. 5 kere 1 5. 95 bölü 2. Burayı da 5 ile genişletirsek 5 kere 5 25, 9 kere 5 45, 45 47. Ne yapar? 475 bölü 10. Bu da 47,5 Edirne bizim doğru cevabımız olacak. 9. sorudayız. Diyor ki x kare artı 4x eksi 2m artı 1 fonksiyonun grafiği verilmiştir. Bu grafiğe baktığımızda AB uzaklığının 10 birim olduğunu söylemiş. M kaçtır diyor. Arkadaşlar ben bu denkleme baktığım an hangi sayıyı bulabilirim? Tabii ki R'yi bulabilirim değil mi? R sayısı neydi? Eksi B bölü 2A.
Yani tepe noktasının apsisi. Eksi B'si 4 bakın bunun. Eksi 4 bölü A'sı da 1. O zaman 2 ile çarptım. Eksi 4 bölü 2'den bunun R'si eksi 2. Yani şurada bakın tepe noktasının apsisi kaçmış? Eksi 2. Şimdi AB uzaklığı 10 olarak verilmiş değil mi? Şimdi AB uzaklığı 10 olarak verilmişse demek ki eksi 2'den 5 adım buraya, 5 adım bu tarafa geleceğim ki top eksi 2 çünkü tam ortada. 5 adım bu tarafa gelirsem A noktası eksi 7, 5 adım sağ tarafa gelirsem B noktası 3 olarak bulunacak. Böylece bakın şurası da 5 birim, burası da 5 birim. AB uzaklığı zaten 10 olarak verilmiş. Böylece köklerimizi elde etmiş olacağım. Şimdi hocam kökleri bulduysanız o zaman bunun size ne gibi bir faydası olur derseniz kökler çarpımı x1 x2 nedir? C bölü A. Şimdi köklerin çarpımı C bölü A. Bakın bizim C'miz eksi 2m artı 1. A'mız da 1 olduğu için kökler çarpımı eksi 2m artı 1 olur. Bizim köklerimiz de ne oldu arkadaşlar? Eksi 3 ile özür dilerim. Eksi 7 ile artı 3 oldu. Bunların çarpımı da eksi 21 değil mi? Yani illa denklemini bulmanıza gerek yok. Buradan da m sayısını bulabilirsiniz. Ne olur? 22 eşittir 2m. M sayısı da 11 olarak bulunur. Edirne'yi işaretleyeceğiz. Evet dostlarım, 10. ve bu testin son sorusunu birlikte çözelim. Şekilde yörüngeleri fx ve gx parabolleri olan birinci ve ikinci su dalgaları modellenmiştir. Buna göre diyor birinci ve ikinci dalganın maksimum yükseklikleri arasındaki farkın pozitif değeri kaç metredir diyor. Yani şuradaki farkı soruyor arkadaşlar. Maksimum yükseklikleri arasındaki fark. Şimdi verilen fonksiyonları incelediğimde birisi eksi 2 bölü 3 x çarpı x eksi 6. Buna baktığım an köklerden birinin 0, diğerinin 6 olduğunu görebilirim. Bakın zaten burada da yazıyor. 0 ile 6'nın tam ortası kaçtır? 3'tür. O zaman x yerine 3 yazarak bunun aldığı maksimum değeri bulabilirim. Yani eksi 2 bölü 3 çarpı 3 çarpı 3 eksi 6 yani eksi 3. Buradaki 3'ler gider. 3 eksi 3 ile 2'nin çarpımı 6. Demek ki şu uzaklık kaçmış? 6'ymış diyebiliriz. Tamam. Şimdi aynı mantığı gx fonksiyonu için düzenleyelim. Gx fonksiyonuna dikkat ettiğimizde eksi 5 bölü 4 köklerin hatta tam ortası yani 8 ile 12'nin zaten kökleri verilmiş. Zaten buradan da bulabilirsiniz. X eksi 8, x eksi 12 diyor. Bu ikisinin tam ortası kaçtır? 8 ile 12'nin tam ortası tabii ki 10'dur. Değil mi? 8 ile 12'yi topla 2'ye böl. Şimdi o zaman ben eksi 5 bölü 4'teki x eksi 8 ve x eksi 12 fonksiyonun kuralındaki x yerine kaç yazmalıyım? 10 yazmalıyım. Hadi yazalım. Eksi 5 bölü 4 çarpı 10 eksi 8 2. 10 eksi 12 eksi 2. Bu ikisinin çarpımı kaç yapar? Eksi 4 4. Bunlar sadeleşir. 1 yapar. 5 ile de çarptık. Artı 5. Yani şu uzaklıkta kaçmış? 5'miş diyebiliyoruz. Tamam.
Şimdi benden istediği şey ne? Maksimum yükseklikleri arasındaki farkın pozitif değeri kaçtır? 6'dan 5 çıkarırsak pozitif değeri kaç olur? 1 olur diyeceğiz. Evet arkadaşlarım, testin sonuna geldik. Abone olmayı, destek vermeyi unutmayınız. Bir sonraki video çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.